Zamanın çoğunu bilgisayar başında mı geçiriyorsunuz? Programlamaya başlamak hiç de zor değil. Bugün Python programlama dilini keşfedeceğiz. Python başlangıç için ideal bir programlama dilidir. Temiz ve anlaşılır söz dizimi vardır. Yani öğrendikçe hemen uygulamaya başlayabilirsiniz. İlk adım Python'un kurulumudur. Python'un resmi web sitesine gidin ve uygun versiyonu indirin. Kurulum talimatlarını dikkatlice izleyin. Şimdi Python'ı çalıştırmanın zamanı geldi. Terminal ya da Command Prompt uygulamasını açın. Python yazıp Enter'a bastığınızda Python etkileşimli kabuğu açılır. Etkileşimli kabuğu açılır. Artık program yazmaya başlayacağız. İlk programınızı yazalım. Print merhaba Python yazıp Enter'a basın. Bu komut ekrana merhaba Python yazdırır. Python çok çeşitli projeler için kullanılır. Veri analizi, müsaade web geliştirme ve otomasyon Python ile yapılabilir. Hieroglyphics gibi karmaşık değil, değil mi? Özetle Python kolay öğrenilir bir dildir. Temel adımları takip ederek öğrenmeye hemen başlayabilirsiniz. Python ile projeler oluşturmaya hazır mısınız? Hemen öğrenmeye başlayın ve yetkinizi geliştirin.